Ardışık mı olması gerekiyor, aralarında asal mı olması lazım? Aralarında asal olan bir bu kaldı. Hem on dört ile on yedi aralarında asal, hem bunların en büyük ortak bölenleri bir, hem de ekokları iki yüz seksen sekizdir. E, dolayısıyla bu iki sayım on dörde on yedidir. Bunları toplarsam arkadaşlar, e, kırk bir olur. Cevabımız A şıkkıydı.
M ve N sayılarının aralarında asal olduğunu nereden anlayabiliriz?
Şimdi toplamları, toplamları hiçbir şekilde iki yüz seksen dokuza eşit değil diyor. Tamam mı? Bundan dolayı. Eğer ki iki yüz seksen dokuza eşit olsaydı aralarında asal olmazdı. Mesela A sayısı ne olabilir? altı olabilir mi?
Olabilir.
on iki,
O da olabilir.
Evet hocam.
on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki.
O da olur. Yok, kırk iki olmuyor.
Tamam, alttakine mi göre mi diyorsun?
Aynen.
Onu sonra deneyeceğim.
Hocam bir metre ya da yüz santim öyle yapsanız olur mu?
Evet, öyle de yapabiliriz. yüz santimetre bir metreye eşit. O zaman yedi yüz yirmi santimetre kaç metredir diyoruz. Buradan yedi yüz yirmiyi yüze böldüğümüz zaman bulabiliriz. Birer sıfırı götürürsek bu yedi virgül iki metre oluyor.
Hı.